Manyak seni. Ben dokuz ay yapacağım. Hadi bakalım. Why not yani? Yani şey için söylüyorum abi. Tabii ki ben çok mutlu olurum Tier üç abone falan olursanız da. Hani biraz pahalı sonuç olarak. iki yüz lira büyük bir para ve kimse şey olsun istemem. Beni izleyerek de destekliyorsunuz. Abone bağış gelince tabii ki mantıken mutlu oluyorum. Her yayıncı olur. Olmuyorum diyen herhalde yalan söylüyordur yani. Abone bağışı tabii ki çok güzel bir şey ama hani burada on beş kişi izliyor mesela şu an. Of, şarkıya bak. Bir, bir dertleşme yayınımız yok mu bir ara ya? Şey, on beş kişi izliyor mesela şu an, hani bu on beş kişinin izlediği yayında ben bin lira donate almak yerine beş yüz kişinin izlediği yayında yüz lira donate almak isterim mesela. Çünkü ben hani herkes bu e, Twitch yayıncılığına başlarken para kazanmayı e, ister yani. Hatta biraz şeyden bahsedelim mi arkadaşlar? YouTube'a da atarız bunu. Burada başlatırım. Nasıl yayıncılığa başladığımla ilgili biraz bir şeylerden bahsedeyim. Hem belki beni daha iyi tanıyabilirsiniz. Beni çok iyi tanımıyorsunuz sonuç olarak hepiniz. Abi ben YouTube'da da videom var. Eskiden çok fazla LoL oynuyordum. Ee, hep böyle bir yayıncılık kafaları vardı bende. Hep yapmak istiyordum. Ama hiçbir zaman öyle bir ekipmana ya da bir internete sahip olamadım. Eskiden aslında çok popülaritem de vardı. Instagram'da bir yayın açıyordum, yetmiş kişi geliyordu falan. Şey mesela P C G hatırlar o günleri. altı yedi bin takipçim vardı Instagram'da falan. Hepsi de aktifti yani. kırk puan kaldı, açtıracağım şarkıyla millet birbirini kesecek. Hadi bakalım. Ama modumuz güzel. Bu modu bozma bak Pisicik. Bozacaksan daha sonra iste. Neyse abi. Hep böyle bir hevesim vardı. Ben şimdi üniversiteye geçtim, biliyorsunuzdur. Bir araba almayı düşünüyordum. Sonra saçım buğulanıyor, saç varla yok arasında. O efektten dolayı dur efekti kaldırayım abi. Efekt zaten şart değil şu an. Sebepsizce yapıyorum onu, havalı oluyor diye ya. Bakmayın fasafiso yani, kaldırdım. Saçım zaten burası. Tamam. Ee, abi araba alma planım vardı. Böyle araba fiyatları çok yükselince düzgün bir araba alamayacağım diye. Ne yapsam ne yapsam baktım online eğitim olacak gibi duruyordu. Ki ben bu koronanın biteceğini düşünmüyordum. Hala düşünmüyorum. Dedim ki abi ben bir tane bilgisayar alayım. Kendi paramla da, yani ailemi, ailemden istek olarak bunu ailemden istedim bilgisayarı. Bilgisayarım yoktu benim çünkü. Sene başı satmıştım sınava gireceğim diye.
Kendim dedim ekipman alırım, yayın yaparım. Nasıl olsa taşınacağım falan diye. Bu şekilde yayıncılığa bir giriş yaptım. Ee, taşınamadım. Hala annemle yaşıyorum. O da şeyden dolayı. Okulum karşıda benim. Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında oturuyorum. Uzaktan eğitim. Şimdi ek oraya masraf olmasın eve falan diye. Ee, gerek yok diye düşündüm. Okulum açıldığında taşınacağım. Neyse abi. Ee, ya mesela bu yayıncılıkta dur şey yok. Aynı düşünceyle ben de başladım işte ama hariç olarak fizikselde işe başlayacağım. Gerekebiliyor ya. A S Ayık. Gerekiyor Yağmur. Ama yayıncılık da güzel. Ya şöyle mesela yeni yayıncılığa başlayacak arkadaşlara mesela tavsiye verebilirim. Daha önce de böyle şeyler yaptığım için veriyorum. Kimse ego olarak algılamasın. Ben mesela iki buçuk aydır, siz şimdi üç gündür beni kamera karşısında görüyorsunuz ama biz iki buçuk aydır benim bilgisayarım yokken bile bu ekip oluşmaya başladı ve biz iki buçuk aydır planlar yapıyoruz. Üstüne çalışıyoruz. Gerçekten çok emek veren insanlar var. Bir ekip topladık abi. Ee, yani bu yayıncılık işi genelde böyle insanlar dışarıdan şey diye bakıyorlar. İşte eğer tutturursan dünya zengin oluyorsun hiçbir şey yapmadan falan filan. Yani şöyle bir şey de var. Ben tek başımayım, kenarda ağlamaya gidiyorum. Nerede tek başınasın? Odada falan mı? Ben kaçırdım. Evde mi tek başınasın <laughs> anlamadım. Yani öyle düşünenler, evet yayıncılar para kazanıyor arkadaşlar. Yani benim tanıdığım insanlar da olduğu için söylüyorum. Yayıncılar para kazanıyorlar abi. Bu yalan bir şey değil. Ee, iyi para kazananlar da var. Yayında falan mod versus hiçbir şeyim yok. Senin modera- benim moderatörüm senin moderatörün de olur ya. Derdine bak. Ben yaparım senin modluğunu. Yayıncılar para kazanıyor ama yaptığımız iş gerçekten kolay değil. Ben hani yeni başlamama rağmen söylüyorum bunu. Ben mesela bu süreçler boyunca hep şey olarak kendimi hazırlamışımdır. Beni başlarda üç kişi izleyecek, iki kişi izleyecek. Ee, ne bileyim işte ama ben hiç sıkılmam, yorulmam. Zaten zamanında asosyaldim bir dönem. Ee, işte bilgisayar başında olmaktan şey yapmam. Ama mesela açılış yayınında üç buçuk saat yayın yaptım abi. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Yani şu an mesela dört buçuk saattir yayındayım. Bu tempo tutmuş halim, şu an bile yorgun hissediyorum. Bu iş kolay bir iş değil. Ee, örnek vermek gerekirse şeye mesela kesinlikle gelmiyor abi bu. Ee, hani boş verip gidemezsiniz, anladınız mı? Sürekli bir şeyler yapmak zorundasınız. Hani ben mesela kamera karşısında oturup burada yayın yapıyorum. Bütün zamanımı harcıyorum. Sürekli buradayım. Ee, izleyiciyi daha çok ne eğlendirebilir diye kendimi kafa olarak yoruyorum. Hani çünkü bir eğlence sektörü burası. Buraya ben bir nevi iş olarak da bakıyorum. Ee, Sonuçta buraya bir benim bir yatırımım var halihazırda. Hani bir ton ekipman almışım kendime. Hani sürekli düşünüyorum izleyici nasıl daha çok memnun olabilir? Ee, insanlar nasıl daha çok zevk alabilir benim yayınlarımdan? Ee, çünkü Twitch'te ünlü olma dedikleri şey çok şey bir mevzu aslında. Ünlü olmak, bu işi gerçekten iyi yapıyorsan seni gerçekten izleyen insanlar olur. Yani mesela şey insanlar var. Benim tanıdığım da var öyle insanlar. Ee, işte üç yıldır yayın açıyorum, partnerlik alamadım. Ya da işte otuz kişi izliyor. Örnek vermek gerekirse. Ya abi demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Yani dünyanın en şanssız insanıysan her şeyi çok iyi yaparak üç yılda e, oraya gelemeyebilirsin ama dünyanın en şanslı insanıysan ki yine bir izleyicin olur. Hani demek ki bir terslik var abi, çok açık ortada. Hani ben mesela her yayından sonra biz Discord'da abi geçiyoruz sohbete, konuşuyoruz. Bazen izleyiciler de geliyor. Yani diyoruz ki ne iyiydi ne kötüydü, neyi geliştirebiliriz. Kimisi diyor ki hani kanka diyor atıyorum kameranın şurasını düzelt. Kimisi diyor kanka yayında bu oyunu oyna. Ee, biz ekipçe konuşuyoruz. Her akşam e, bir planlamamız var. Oyun kanallarımız var. Oyun oyluyoruz kendi aramızda. Yayında bu zevk verir, bu böyle olur falan gibi gibi. Yani bu iş çok emek istiyor arkadaşlar. Öyle dışarıdan göründüğü gibi otur sandalyenin başına tık tık üç tane tuşa bas, yarım saat üç saat konuş, gelsin paralar diye bir şey yok. Keşke olsa ama öyle bir dünya yok arkadaşlar. Para herkese lazım ve bir işi iyi yaparsanız mutlaka her işten para kazanılıyor yani. Bugün baktığınızda e, hiç okumayan bir adamın sanayide hani araba tamiriyle vesaire uğraştığını düşünün. Bir usta bugün e, işini iyi yapamayan çok okumuş birinden daha çok para kazanabiliyor ama çok iyi, işini çok iyi yapan çok tecrübeli bir usta çok daha fazla paralar kazanabiliyor. Olay yaptığınız işin kalitesinde ve işinize verdiğiniz önemde, saygıda. Benim düşüncem bu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani benim mesela izlediğim az yayıncı var. Ee, ama mesela ben izlediğim insanlara gerçekten açık söylüyorum. Kesin hava değil. Zaten maddi durumu çok iyi olan birisi de değilim. Bunu çoğu kişi biliyordur ama ben mesela izlediğim yayıncılara bazen eğer bir yayından çok zevk aldıysam iki lira gidiyorum donate atıyorum mesela. Hani iki lira adamı kurtarmıyor. Benim gazıma gelip birisi beş lira atsa yedi lira yapıyor. yedi liraya günümüzde bir şey yapılmıyor. Ama aslında hani yayıncı şunu biliyor. Önemli olan orada gelen miktar değil. Yayıncı diyor ki ya işte bu diyor hani böyle bir şey yapma gereğin, gereğinde derken böyle bir şey yapmak istemiş, içinden gelmiş. O diyor ki ee, ya demek ki ben bir şeyleri iyi yaptım. Bu onun moralini yükseltiyor. Bir sonraki yayına daha şey gidiyor böyle adam açarken. Mutlu açıyor. Ben mesela Açılış yayınında gerçekten on, on tane mi on bir tane mi ne sabım, sabımız oldu. E, üç yüz bit gönderildi. Bu mesela ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Açıkçası söyleyeyim, ekibimdekiler burada. E, hepiniz onaylarsınız herhalde. Biz konuşurken izleyici vesaire böyle olur mu şöyle olur mu demiştik ama para gelir konusu hani şu şunu atar bu böyle abone ol. Biz zaten abonelik açabileceğimizi bile düşünmüyorduk hatta. Hayır hayır ban yeme Ayaksu, atacağım, sıkıntı yok. Şu an modum yerinde, muhabbet ettiğim için açarım arkada. Kafamda kentsel dönüşümler açtık. Yani dediğim gibi biz mesela hiç öyle üç yüz bit gelecek on abone ol hayal abi hiç düşünmez. Biz aboneleri üçüncü ayda açabileceğimizi düşünüyorduk ya. Hatta bununla ilgili Excel dosyamız var, biliyor musunuz? Bir Excel dosyamız var, hedeflerimiz böyle üç ayda abonelik açma hedefi falan var mesela. Daha abi şey olmadan, yayınlara başlamadan biz test yayını yaparken hani sayenizde iştirak olmayı başardık ve abonelik seçeneği açıldı. O kadar mesela mutlu olduk ki hepimiz olduk yani. Hepimiz oha falan olduk. Hiç beklemiyorduk yani böyle bir şey. Ben mesela ilk dört ay beş ay beni hep bir kişinin iki kişinin izleyeceğini düşünüyordum. Yani böyle şeyler beni inanılmaz mutlu ediyor gerçekten ya. Ne var sıkıntı? Sıkıntı nedir kardeşim? <clears throat> Ekip hiç umduğumuz gibi değil. Artı bir. Ben bir tek mesela ekibimin daha geniş ve daha çok kişiden oluşmasını isterdim. Ekibime de e, ekibim demeyeyim, ekibimize katılmak isterseniz arkadaşlar ünlem D C, bakın şimdi Discord'umuzda ekip başvuru formumuz var. O formu doldurabilirsiniz. Zaten doldurduğunuz an anında modlar sizinle iletişime geçiyor. Ayaksul geçer, Y X geçer, birisi geçiyor. Ve siz de konuşuyoruz, görüşüyoruz. Anlaşırsak hep beraber devam ediyoruz yani. Aslında ortam başvuru formu falan çok ciddi görünüyor da aslında bir eğlence ortamımız var yani. Hepimiz arkadaşız. Off stream'de bile dünya kadar eğleniyoruz vesaire. YouTube, Instagram'da falan reklam ver kanka. İçerikler güzel. İşte onun için de bütçe gerekiyor Oğuzhan. Biz aslında çok düşündük onu. Ayaksu hatta önerdi. Ha, hatta o da onu yazıyor yüksek ihtimal. Aslında yapmayı düşünüyorduk da hani biz şey diye düşündük. Yani e, reklamı vermek yerine bir çekiliş yapalım. En azından yayına on beş kişi fazla geleceğine gelen on beş kişi daha mutlu olsun diye çekiliş yapma kararı aldık. Yani fiyat söylemek doğru değil ama mesela bir, bayağı bir kendi cebimizden çıkardık. Ortak kesinlikle ben değil. Herkes katkı sağladı. Ve çekiliş yaptık abi, yani iki gündür şey veriyoruz. E, Steam kod veriyoruz.
Yani biz bunu yapmaya devam edeceğiz ayrıca. Bana donate gelmesiyle bir ilgisi yok bu olayın ya da sub kazanmamla. Bana bir hafta boyunca hiç donate gelmese de ben önümüzdeki hafta benim elime fazladan otuz lira para geçtiğinde, atıyorum şu an rakamı, ben o otuz lirayı izleyicime yatıracağım abi yani. Çünkü ben bu işi yapmayı seviyorum. Okulumun yanında ben bunu bir iş olarak görmüşüm. Bir yandan okul okuyacağım, bir yandan yayıncılık yapmak istiyorum abi. Bir kitle edinmek istiyorum. Burada kendi kendime konuşmak istemiyorum. Bu yüzden gelen herkesten destek bekliyorum yani. Hem yayınımı izlesinler. Hani bir şeyi kötü yapıyorsam ya da yapamıyorsam olabilir, beceremeyebilirim. Ben bir amatörüm. İki günlük yayıncıyım. Yani <clears throat> gelen izleyicinin de yayınımdan zevk almasını, ya ne bileyim yarın arkadaşıyla bir yerde çay içerken kanka işte ben de bunu izliyorum bak bu, bu adam da iyi ya falan filan demesini mesela çok isterim. Ben böyle bir şey mesela beni en çok mutlu edecek şeylerden bir tanesi. Hatta itiraf edeyim, rüyamda <laughs> görmüştüm böyle bir şey, o yüzden böyle bir örnek verdim. İleride bana göre baya büyük bir kitle olacak. Elvin sana yazacak bu sefer. Kaan bana böyle bir şey için yazmaz ki ya. Yazmasına gerek yok. Normal Kaan'la muhabbetimi ederim abi ben. Elvin, Elvindo. Ben kimseden mesaj falan istemiyorum abi. Hiç kimseden. Benim yayınımı izleyen adam benim yayınımdan zevk alsın ve benim gerçekten böyle bir izleyici kitlem olsun. Benim hedefim bu. Bu kadar. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Umarım dışarıdan koltuğa otur, aa, yap, para kazan algısından sizi biraz da olsa uzaklaştırabilmişimdir. Yani üç günlük bir yayıncı olarak bu kadar zorluk çektiğimi düşünüyorsam ki daha neler göreceğim acaba, hiçbir şey görmedim. Hani ben bunları söylüyorsam düşünebilirsiniz. Kaan abi İstanbul Gar'dayım bir alsana. İstanbul Gar'da mısın? Ne?
Sana bana acımıyor, hepimize acılıyor pavyon bu dünya.
Benden de mi istemiyorsun? Düşünsene yazıyorum akşam. Yok oğlum sen yaz ya, o kadar değil. Hi YouTube. Atarız YouTube'a bunları ya. Kentsel dönüşümler içimde bir yerde bir gülüşümden. Bu şarkıyı da bütün bütün ekip taktı ağzıma. Bütün ekip taktı ağzıma. Aynen, sana bir thumbnail daha geldi.